İyi günler çekiyoruz. Bugün kızımla dağlara çıkacağız. Kızım o kadar da yaşlı değil. Sadece biraz yorgun o kadar. Adımızı yazan kalem anladım ki. Kızım dört yaşında. Genetik olarak buralar beyazmış. İnsanlar gördüğü zaman yaşlı sanıyor. Ama kangal diyen de var. Çoban köpeği de diyen de var. Ama bu orijinal kangal. Kangalı Anadolu çoban köpeğiyle karıştırıyorlar arkadaşlar. Normal kangal bu şekildedir. Tabii benim kızım biraz yorgun düşmüş ama çok eski anıları var onun. Şimdi size çiftlikte köpeklerin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama önce kızımdan başlamak istedim. Çünkü bunu Sivas'ta getirdim. Çok büyük bir emek harcadım. Arkadaşlar videoda gördüğünüz gibi köpekler bayağı zayıfladı. Bunun sebebi de doğum yaptığı için. Hadi oğlum hadi. Sanırım ile buralarda kurt var arkadaşlar. O yüzden köpekler durmadan avlıyor. Oğlum ne oldu? Yavaş. Kafası benim kafamda büyük ya. Bunlar ikisi kardeş arkadaşlar. Şunu da ismini neydi koyduk? İstanbul'dan getirdik buraya. Bayağı bir sıkıntı oldu ama hepsini hallettik çok şükür. Biraz sinirli galiba bana. Yemek vermediğim için bir gün ona ilaç verdim. Aç bıraktırdım hayvan. Kıs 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 kıs.
Evet. Arkadaşlar bunu Bartu tanıttım size. Bartu Sivas'ta on günlükken getirmiştim. Şu an üç yaşında. Sakallar çıkmış. Ama hala kendinde. Eksi otuz derece. Hava çok soğuk. Gel, gel lan. Orijinal kangal budur arkadaşlar. Üretim yapıyoruz arkadaşlar. Normalde bunu üretim için getirdim ama yeni sahibine gidecek. Vermek zorundayım çünkü koyuna saldırıyor. Hayatında hiç koyun görmediği için İstanbul'da getirmiştim. Daha önce hiç hayvan, tavuk, koyun görmemiş hayatında, o yüzden hayvanlara saldırıyor. Bundan yavru alıp sahiplendireceğim. Ama benim Barut'um öyle değil. Bak oğlum, poz ver, kameraya poz ver. Poz ver, poz ver. O küçüklüğünden beri çobanlık yapıyor arkadaşlar. Hayvanlara çok alıştı. Biz de ona alıştık. Şu ana kadar, şimdiye kadar beş tane kurt olmuştu var arkadaşlar. Böyle dur dur dur. Dur. Bak gel bana. Bana. Ee, gel. Gel babana. Babana gel. Babana gel. He?
Bu dişimizden iki tane yavru aldık arkadaşlar. Dişiyi sahiplendireceğiz. Koyuna gitmediği için. Ama üretim yapmak isteyenler arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın.